Yahudilere birileri devlet verdi. Bunlar da İngilizler de arkasından Amerika'yı koyaraktan o coğrafyayı biraz da olsa desteklemiş oldular ve karşımıza bir İsrail devleti çıkardılar. Onlara devleti veren yapılanmalar diyelim devletler onlara tapınak kurmasına izin vermediler. Bu da Yahudilerin aslında nasıl kullanıldığını görmemize bir bakımda olsa imkan sağlamış oluyor. Evet, bakıyoruz. Evet, bazı bizim Nuh dediğimiz terminolojiyi onların da nasıl Nuh olarak belirlendiğini görüyoruz. Evet, ben soru var mı diye bakıyorum da soruları pek göremedim. Genelde herkes tabii kendi kanaatini belirtmiş. İzmir'den bayağı takip edenimiz olmuş galiba. Çünkü İzmir merkezli birkaç açıklama yapanlar var. Şimdi evet, bir tane Tolga Bey'den gelmiş aslında. Diyor ki Nuh tufanı yöreselse eğer neden bütün hayvanlardan çiftler alınıyor hocam denmiş. Şimdi bütün hayvanlardan alınmadı. Yani biz Kur'an-ı bilgide kutup ayısının orada olduğunu bilmiyoruz değil mi? Verilmiyor. Kavmin sınırları içerisinde olan tüm hayvanlardan veya işte sürüngenlerden çiftler alınıyor. Onlar ilgili gemiye bindirilerekten, yani gemiden kastımız da ne orada? Tabii gemi diye tanımlıyoruz ama bu şeklinin ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Malzemesinin de ne olduğunu bilmiyoruz. Yani ahşap mıdır değil mi bunu bilmiyoruz. Ahşap tanımı veya gemi tanımı biraz İsrailiyattan İslamiyet'e geçmiş oluyor. Çünkü Kur'an tanımına bakarsak levhalardan oluşturuldu diyor. Yani bu bir nasıl bir gemi formu veya gemi mi değil mi onu tam olarak bilmiyoruz ama sonuçta hepsi bir yere girdiyse herhalde gemidir diye tanımlandığından dolayı öyle kabul görmüş bir bilgilendirmeyi anlatmaya çalışıyoruz. Mesela işte kanguru yok değil mi? Öyle bir detaylar yok. Yani bunlar niye verilmemiştir? Çünkü kavim merkezli olduğu için. Dünyanın tamamında değil. Çünkü düşünün, eğer ki kavim merkezli değil de bu dünyanın tamamı dediğiniz zaman geminin nereye oturduğu belli. Cudi Dağı'na. Urartu coğrafyası. Buraya oturduktan sonra o zaman bunlar o coğrafya nasıl yayıldı gemiden çıktıktan sonra? Kimler götürdü? Bu şu da yanlış anlaşılmasın. Şimdi bazıları anlatıyor, evet Türklerin atası diye Nuh'un oğullarından biri olan Yafet'i ifade ediyorlar. Bu Yafet'le alakalı olarak bilgilendirmede biz neyi bilmiyoruz? Orada yaşamış olan ilk insan Yafet miydi? Değildi. Kavime yönelik olduğu için o coğrafyalarda da yaşayan halklar var. Yafet, Ham, Sam o coğrafyalar, yani kendi diğer coğrafyalarına gönderilerekten bizim başımıza ne geldi? Sizin başınıza da o gelmemesi için yapmamanız gerekenler veya işte Allah'ın hoşuna gidecek olan yapmanızı istediği şeyler. Yani hoşuna gidecekten kastım şu. Yani doğru bir kul olabilmeniz için, doğru bir ibadet yapabilmeniz için bunların neler olduğunu anlatmaları gerekiyordu. Onlar da o coğrafyaya gönderilmiş olan peygamberler olmuş oldu. Yani buradan da neyi söylemiş oluyoruz? Hani bazıları diyor ya sadece peygamberler Mezopotamya'ya mı geldi? Hayır. İşte bakın Kafkasya coğrafyası vesaire oralarda haberciler gitti. Bunları da buradan görmüş oluyoruz.
Evet, varsa başka bir soru daha hemen bakayım. Evet, bakıyoruz. Genelde evet, herkes kendince kanaatlerini belirtmiş konular hakkında. Şimdi o kadar hepsine girmeyeceğiz. Ben soru görünce soruyu sormaya çalışıyorum. Evet, Udmi Efendi diye bir arkadaşımız 14 rakamı İsrailiyat'ta neyi ifade eder demiş. 14 rakamı sayısal değeri karşımıza Mesih'i verir. Mesih'i verdiği için de buradan tam anlamıyla, yani daha doğrusu Mesih yani Davut'u verir, Hazreti Davut'u verir. Davut'tan Mesih doğacağı için de Mesih'e bağlantı yapılmıştır. 14 sayısını bu anlamda söylüyoruz ki daha önceki programlarımızda da olabildiği kadar bunun çözümlemesini de yapmıştık. Sizlere bunun İbranice harflerle sayısal değerlerine kadar göstermiştik. Şimdi devam ediyoruz. Evet, bir soru var mesela. Kim sormuş? Sihirli Gül. Ayı sandığı şu an kimin elinde sizce demiş. Kimsenin elinde değil. Hadi bu soruyla bitirmiş olalım. Çünkü <laughs> yönetmenim de uyarıyor. Şimdi ayı sandığı kimsenin elinde değil. Çünkü o dönem bittiği için kimse de aramıyor diyoruz. Yani ne Yahudi ne Hristiyan ne de Müslüman aramıyor. Aramamızla alakalı elimizde hiçbir bilgi yok. O yüzden de Tevrat'ta göremiyoruz, İncil'de ve Kur'an-ı Kerim'de de göremediğimizden dolayı ayı sandığı günümüzde ne yazık ki bazı arkadaşlarımız anlatımları devam ediyor ama bu bir putçuluğa doğru evrilmiş durumda İslamiyet anlamında. Çünkü bir cansız nesneden bir beklenti içine girilmesi bir putçuluktur. İslami bakış açısı net olarak bunu ortaya koyar. O yüzden de ayı sandığı hiçbir kimse tarafından aranmadığı için algısı yapılıyor. Doğru, itiraz etmiyoruz. Yani böyle bir algı yapıldığını ama bunun da algı olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Doğru bir bilgi olmadığını vurgulamaya çalışıyoruz. Uzun bir konu. Yani daha sonraki programlarımızda kısmetse ayı sandığı üzerine tek bir program yaparız. Bizim 2025 ve sonrasıyla alakalı ayı sandığı ile ilgili kitap çalışmamız da devam ediyor arkadaşlar. Bunları da eksisi ve artısıyla o çalışmalar içerisinde görme imkanınız inşallah 2025 ve sonrasında olmuş olacak. Bu çalışmalarımızı devam ettirdiğimiz için zaten bakın çok rahat bir şekilde şunu görüyoruz, bunu göremiyoruz diye açıklamalar da yapıyoruz. Şimdi evet, bildiğiniz üzere sebep sonuç televizyonu olaraktan şu anda kurulmuş olan bir format var. Biz de burada bizlere de ekran açtığı için, imkan verdiği için Sayın Murat Zurnacı Bey'e teşekkür ediyoruz. Bir toparlama cümlesiyle programı tamamlamış olmak adına şu an kapanışa doğru geçiyorum. İlla ki şu an tabii dillendiremediğimiz pek çok sorunuz var ama merak etmeyin, adım adım gideceğiz. Daha sonra pek çok programlarımız olacak, konu başlıklarımız olacak, sorularınız gelecek. Oralarda da bunları elimizden geldiği kadarıyla değerlendirmeye çalışıyor olacağız. Bundan dolayı yani benim sorumu sormadın diye kimse hemen böyle itiraz noktasında bizlere yüklenmesin. Çünkü süremiz sınırlı olduğundan dolayı da Bunlara temas edeceğiz. Yakın zamanda biliyorsunuz önümüzde 19 Kasım var. 19 Kasım'da Sayın Serhat Ahmet Tan hocamızla beraber 7.sini gerçekleştireceğimiz Ayasofya turumuz var. Kayıtlarımız devam ediyor. Son kayıtlarımız kontenjan dolmak üzere olduğu için hatırlatalım dedik. Ya daha henüz kayıt yaptırmayanlara da bu anlamda bir bilgimiz olsun. 19 Kasım'da 7. kere Ayasofya'ya gidiyor olacağız. Bu turda yerinizi almak isteyenler derhal de kayıtlarınızı programın altındaki açıklamalar bölümünde görmüş olduğunuz linklere ve irtibat numaralarından yapabilirsiniz. Bugün şimdi benden sonra bizim programımız bittikten sonra da saat 22'de duyurusu yapıldı ama haberi olmayanlar için bilgisini de vermiş olalım. Serhat Ahmet Tan hocamızın konuğu Hamza bilgi vermek anlamında şu an için karşınızda olduk. Daha sonraki programlarımızda detaylıca konu konu gideceğiz. Adım adım başlıklarımızı inceleyerek toparlayıcı olaraktan başlıklar halinde konu neyse onun üzerine eğiliyor olacağız. Yani biraz daha detaya doğru iniyor olacağız. Şimdi genel bir tanımlama yaparaktan özetleme yapmaya çalıştık. Daha sonraki programlarımızda sabit olduğu üzere artık işaretler programı her salı saat 20-21 arasında bu ekranlarda, sebep sonuç ekranlarında sizlerle olacak. Bunu not alabilirsiniz. Sorularınız varsa sorularınızı da daha önceden hazırlayabilirsiniz. Ve bizlere özelden de ulaşabilirsiniz ki programda işte kısıtlı olduğundan dolayı okuyamadığımız bazı soruları direkt hafızamıza alır ve ekranlardan direkt cevaplamaya başlarız.